Neyi çekiyorsun neyi?
Siz çekiyorum.
Neyi çekiyorsun?
Hayır, hayır, sizi çekiyorum bak. Buradan böyle geliyorum ben. Buradan böyle geliyorum. Geç. Buradan bu şekilde geliyorum. İhlal yapmıyorum. İhlal yapmadan bu yola giriyorum. Ve bu arkadaş da bana ceza kesiyor. Evet. Bu arkadaş görevini tam yerine getirmiyor. Haksız olarak bana ve benim gibi bütün arkadaşlara ceza kesiyor. Evet. Bu arkadaş bana ceza kesiyor. Ve ben ihlal yapmıyorum.
Ya yapıyorsun.
İhlal yapmadığım halde, ihlal yapmadığım halde şuradan geçiyorum.
Gelip kullanıyorsunuz zaten Girmediniz mi?
Hayır. Şuradan girdim. Ve kendisini 200 metre ileriden görüyorum ben. Gördüğüm halde ihlal yapmıyorum. İhlal yapmıyorum. Şu ileriden giriyorum. Ve haksız iş yapıyorsun. Ve sana hakkımı helal etmiyorum ve seni bu akşam canlı yayında bütün Türkiye'ye gösteriyorum.
Devam eder misin yani? Aracına bin devam et.
Bütün herkese gösteriyorum. Anladın? Seni bütün herkese sergiliyorum.
Sen aracına bin devam et yürü.
Seni bütün herkese sergiliyorum. Ve benim gibi bir sürü insana da farkında olmadan fotoğrafını çekiyor. Herkesin fotoğrafını çekiyor ve haksız yere insanlara ceza gönderiyor. Evet, bu arkadaş. Bakın, görevini yaptığını zanneden arkadaş.
Yürü sen devam et sen.
Evet, evet.
Yürü devam et yürü. Yürü devam et yürü.
Anladın?
Yürü sen devam et.
Ve benim gibi en az 50 kişiye ceza kestiğini gördüm. Haksızlık yapıyor. Ve mesleğini de icra etmiyor.
Yürüsene devam et ya yürü. Yürü.
Ve görevden de alınmasını istiyorum bu arkadaş.
Yürü devam etsene yürü ya yürü yürü.
Tamam.
Gel abi. Yürü ya yürü.
Ya yürü değil mi?
Gel abi. Gel abi.
Ta buradaydım bak.
Tabii ya.
İhlal de yapmadım. Kesinlikle ihlal de yapmadım. Ta şuradan giriyorum yoluma ve bana ceza kesiyor. Farkında olmadan cep telefonuyla dikiz aynamdan fotoğrafımı çekerken gördüm. Ve benim gibi en az 20 kişiye daha yaptı benim gözümün önünde. Evet, bu arkadaş.
Ya ben sana yürü devam et devam et yürü.
Heh. Heh, tamam mı? Bu akşam haberlerde görüşürüz seninle.